Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle ikinci kanalımızın, yani Zümra ve Sultan diye bir kanalımız vardı. Artık bu ikinci kanalımız Sultan ve Zümra. Burada şimdi ikinci kanalımızın ilk tanıtım videosunu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar e, bildiğiniz gibi şimdi yine bir tanıtım videosu çekiyoruz. E, bu videolarda P K X D oyun videoları çekiyoruz. Önceden Zümra tek başına çekiyordu.
Minecraft vloglar gibi o videolar çekiyordum.
Roblox gibi videolar çekiyordu. Ama artık e, ikimizin kanalı oldu bu kanal. E, şimdi sizlerle e, kanalımızda ne çektiklerimizi paylaşacağız.
Evet arkadaşlar, bu arada bu kanalı hazırlamak için bayağı kavga ettik.
<laughs> Evet arkadaşlar, bayağı bir uğraştık yani. Arkadaşlar e, biz bu e, videolarımızda tek renk challenge, e, her şeye evet videoları, saklambaç videoları e, ve trolleme videoları çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bunların hepsini de P K X D'de yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, umarım bu arada arkadaşlar elli bin abone olursa ya da beş yüz abone olursak eğer creator olacağız ve P K X'de bize elmaslar, paralar verecek ve, ve daha da fazla videolar çekmeye başlayacağız. Kodlar, modlar falan vereceğiz.
Evet arkadaşlar, çekilişlerimiz olacak. İstediğiniz ve istediğiniz zırh alacağız. Soru soracağız. İlk beş kişi bilene yapacağız. Ama bunun için bizi beş bin veya beş yüz yapmanız gerekiyor. Hatırlamıyorum tam.
Bu arada arkadaşlar ikinci kanal, diğer birinci kanalımızın hayranları buraya buraya da abone olmasını isterim. Diğer kanalda boş verin.
Evet arkadaşlar. Ee, bizim şimdilik tanıtım videomuz bu kadar. Çekilişler devam ediyor. Yani yapılacak.
Ay arkadaşlar, ben ışınlandım, özür dilerim. Bekleyin.
<laughs> Tamam arkadaşlar. Ben videoyu sonlandırayım. Evet arkadaşlar, bizim tanıtım videomuz bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.